Remieli destesiyle oynadım. Bol şans diyerek başlayalım. Bu destede defans çok iyi yapmamız gerekiyor yine. Ondan sonra madenciyle vuracağız. Büyülü okçu falan kilitleyeceğiz. Amaç bu. Şimdi binici deprem oynuyor galiba. Bomba kulesini erkenden attık ama elimizde kasırga olduğu için sıkıntı yok. Güzel bir açıda kuleyi vurabiliriz burada derken bir kere vuracak. İki. Güzel. Şimdi bomba kulesini atalım. Depremi kullandı. Cellat'ı oyalamak için mızraklı goblin. Cellat her türlü vuracak gerçi ya. Bir tomruk da atalım. En azından ana kuleyi açmış olduk. Şimdi iksirimin dolmasını bekleyeceğim. Şimdi bomba kulesi. Deprem gelir mi acaba? Bu saatten sonra gelmez. Bir dahakine anti depreme atacağız bomba kulesini. Madenciyi tahmin etti. Farklı yerlere atmamız gerekiyor. Büyülü okçuyu defansif kullanacağım. Cellat duvar yıkıcılara vursun. Anti depreme bomba kulesi. Sanırım görmüyormuş onu. Arkaya doğru bir madenci atalım. Sonra evrimli şövalye artı duvar yıkıcılar derken yanlışlıkla büyücü attım. Büyülü okçu attım yanlışlıkla. Buraya tomruk atsak yeterli olur savunmak için. Ondan sonra top kırıldı zaten. İkinci madenciyi atalım. Şimdi büyülü okçu vuruyor. Kasırgayla destekleyebiliriz derken artık vurmuyor. Tomrukla ittirdiği için. Şimdi bir daha vuruyor. Şövalyeyle tankladık. Kasırgamız da elimizde. Duruma göre ikinci büyülü okçuyu atacağım şimdi derken yakalamışız zaten. Adam maçı niye bıraktı? İlla bir şeyler atabilirdi sanki. Çok zorlandı herhalde.